iki bin yirmi beş yılında Irak, önemli ekonomik ve siyasi gelişmelerin yaşanacağı bir döneme girecek. Irak, petrol gelirlerine dayalı ekonomisiyle elli ikinci büyük ekonomi olacak ve kişi başı milli gelirde yüz on altıncı sırada yer alacak. Ayrıca A B D öncülüğündeki DEAŞ karşıtı koalisyonun görevi iki bin yirmi beşin Eylül ayında sona erecek ve bu ülke için yeni bir güvenlik ortaklığı döneminin başlangıcı anlamına gelecek. Ekonomik durum G S M H, Irak'ın iki bin yirmi beş yılında tahmini G S İ H'si yüz doksan altı ülke arasında elli ikinci sırada yer alacak. Kişi başı milli gelir, Irak'ın kişi başı milli geliri yüz on altıncı sırada yer alacak. Petrol gelirleri, Irak ekonomisi petrol gelirlerine bağımlı bir yapıya sahip. Petrol gelirleri milli gelirin yüzde altmışından fazlasını oluşturuyor. Ekonomik büyüme, Irak ekonomisi petrol fiyatlarındaki dalgalanmalardan ve iç güvenlik sorunlarından etkileniyor. Ticaret, Irak tüketim, ara ve yatırım mallarını büyük oranda ithal ediyor. Ticari ilişkiler, Irak iki bin yirmi dörtün ilk yarısında on bir ülkeyle altmış beş milyar dolarlık bir ticaret hacmine ulaştı. Bütçe açığı, iki bin yirmi beş yılı bütçe taslağı Bakanlar Kurulu'na gönderildi. Bütçe açığının altmış dört trilyon dinarı aşması bekleniyor. Siyasi ve güvenlik durumu, A B D koalisyonu. A B D öncülüğündeki DEAŞ karşıtı koalisyonun görevi iki bin yirmi beşin Eylül ayında sona erecek ve bu Irak'ın güvenlik yapısında değişikliklere yol açabilir. Yeni güvenlik ortaklığı. Amerika Birleşik Devletleri ile Irak arasında yeni bir güvenlik ortaklığı süreci başlayacak. Seçimler. iki bin yirmi beşte Irak'ta önemli seçimler yapılacak ve bu ülke siyasetini etkileyecek. Bölgesel entegrasyon. Irak, bölgesel entegrasyon çabalarını sürdürecek ve bu ülkenin dış ilişkilerini güçlendirecek. Kürdistan Bölgesi. Kürdistan Bölgesi, merkezi hükümetle olan ilişkilerinde bazı sorunlar yaşıyor. Maaş krizleri ve enerji anlaşmaları iki taraf arasındaki ilişkileri etkileyebilir. Nüfus ve sosyal yapı. Nüfus, Irak nüfusu iki bin yirmi beşte kırk altı milyon sekiz yüz üç bin yedi yüz altmış dört olarak tahmin ediliyor. Etnik yapı. Irak'ta Şii Arap, Sünni Arap, Kürt ve Türkmen gibi farklı etnik gruplar yaşıyor. Din, Irak'ın büyük çoğunluğu Müslüman, çoğunluğu da Şii. Ayrıca azınlık olarak Hristiyanlar ve diğer dinlere mensup insanlar da yaşıyor.
Genel değerlendirme: iki bin yirmi beş yılında Irak, ekonomik, siyasi ve güvenlik alanlarında önemli değişimlere sahne olacak. Petrol gelirlerine dayalı ekonomisi, A B D koalisyonunun çekilmesi ve bölgesel entegrasyon çabaları ülkenin geleceğini şekillendirecek önemli faktörler olacak. Ayrıca iki bin yirmi beş seçimleri ve Kürdistan bölgesi ile merkezi hükümet arasındaki ilişkiler de ülkenin geleceği için önemli olacak.